Görmesinler.
Sanat dünyasının en üretken ve en başarılı isimlerinden Meral Okay bugün sabah saatlerinde hayata gözlerini yumdu. Akciğer kanseri nedeniyle uzun süredir tedavi gören sanatçı henüz 53 yaşındaydı. Ankara'da doğan ve çalışma hayatına Toprak Mahsulleri Ofisi'nde memurluk yaparak başlayan Okay, Türkiye'nin gündemine oturan pek çok dizi projesinde yer almıştı.
Alo Diyar. Evet benim canım. Yarın sabah ilk işin hemen buraya gel.
İkinci Bahar dizisinde kasap Melahat rolüyle hafızalara kazınan usta oyuncu, herkesin nefeslerini tutarak izlediği pek çok dizi filmin senaristliğini de üstlendi yıllarca.
Seni de sabahın körü diktim buraya. Kusura bakma. Yok yavrum, ne uykusu, sabaha kadar tavana bakıp durdum.
En son izlenme rekorları kıran Muhteşem Yüzyıl adlı dönem dizisinin senaristliğini yapan Okay, kansere rağmen çalışmayı sürdürüyor ve bu diziyi birkaç yıl daha yazacağını söylüyordu. Asmalı Konak, Bir Bulut Olsam dizilerinin yanı sıra Beynelmilel ve Hiçbir Yerde gibi filmlerin senaryolarını da yazan Meral Okay'ın ölümü tüm sevenlerini yasa boğdu.
Sen miydin doktor bey? Hoş geldin. Siz kimi bekliyordunuz? Belli mi olur doktor bey herifin?
Sezen Aksu'nun seslendirdiği Masum Değiliz, Yine Mi Çiçek ve Adı Bende Saklı gibi pek çok şarkıyı da yazmıştı Okay. Usta sanatçı yarın Bebek Camii'nde kılınacak öğle namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedilecek.
Kendini kimsesiz ve erken unutulmuş hissediyorsan.